Evet, şu anda gelen araç Avusturya plakalı bir araç. Vatandaşlarımız artık Türkiye topraklarına girdi. Hemen arkasında Almanya plakalı bir araç daha var gördüğünüz gibi. Yoğunluk devam ediyor. Hoş geldiniz. Evet saygıdeğer izleyicilerimiz, buradaki atmosferi sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Arkadaşımın gösterdiği nokta şu anda Türkiye'den çıkış noktası. Saygıdeğer izleyicilerimiz, bu noktadan artık Türkiye'ye çıkış yapılıyor Bulgaristan'a ve daha sonra vatandaşlarımız nereye gidecekse bu istikamette devam ediyorlar. Değerli izleyicilerimiz, burada tabii çok güzel ambiyans var. Herkes çok mutlu Türkiye'ye geldiği için, özellikle geçen yıl gelemeyen vatandaşlarımızın sayısı çok olduğu için bugün herkes şartlar ne olursa olsun ben geleceğim dedi. Hal böyle olunca da Kapıkule ve diğer noktalarda, havalimanları noktalarında da ciddi bir yoğunluk durumu söz konusu. Evet değerli izleyicilerimiz, gelen araca bakıyoruz. Almanya plakalı araçlar yoğunlukta, bahsettiğim gibi hemen arkasında ise Fransa plakalı bir araç var. Merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız? Konuşabilir miyiz? Nereden geliyorsunuz?
Arkadaşlar aynı yerden geliyoruz.
Öyle mi?
Almanya'dan geliyoruz.
Nereye gidiyoruz peki?
Ben şimdi Balıkesir'e gideceğim. Ondan sonra Kars'a gideceğim.
Kars'a gideceğim.
Evet.
Maşallah. Nasıl geçti abi yolculuk? Yorucu muydu?
Yolculuk yorucuydu yani çok. E,
Nerede en çok yorulduk?
vallahi Sırp bayağı yordu bizi. altı saat falan beklettiler.
altı saat.
Onun haricinde işte geldik şükür.
Peki Türkiye'ye giriş duyguları nasıl girdikten sonra?
Vatanımıza gelmiş çok şükür. Daha nasıl olsun?
Maşallah.
Allah'a şükürler olsun.
Peki sizi çok tutmayayım ben. Çok teşekkür ediyorum.
Oldu. Çok sağ olun. Görüşürüz.
Hayırlı yolculuklar. Yolunuz açık olsun.
Kolay gelsin. İyi günler.
Hadi. Evet değerli izleyicilerimiz, Türkiye'nin dört bir yanına vatandaşlarımız buradan dağılıyorlar. Almanya plakalı vatandaşlarımızın yoğunluğunu yine artmaya başladı. Bunu gözlemliyoruz. Evet, yine Almanya'dan gelen vatandaşlarımız. Tabii bu noktada şu anda kameraman arkadaşım Süleyman Ayverdi size gösteriyor. Süleyman'cığım, camiyi de gösterelim. Evet, Kapıkule'deki dinlenme noktası burası. Vatandaşlarımız bu noktada bekliyorlar. Buradan sonra da biraz dinlendikten sonra, yorgunluklarını attıktan sonra bu vatandaşlarımız, evet. Evet, Belçika plakalar ve Hollanda plakalar artmaya başladı. Evet, Belçika'dan gelen vatandaşlarımızı görüyoruz. Hoş geldiniz. Hollanda, evet Hollanda'dan gelen vatandaşlarımız var. Hemen arkasına bakıyoruz. Bakalım Plovdiv, Bulgaristan'dan gelen vatandaşlarımız Türkiye'ye giriş yapıyorlar.
Baktığımızda yine kameraman arkadaşım gösteriyor size. Hollanda'dan gelen vatandaşlarımız yine şu anda Türkiye'ye giriş yaptılar. Sağ turnikede ise değerli izleyicilerimiz Almanya'dan giriş yapanlar var. Evet, Almanya'dan gelenler çoğunluk tabii ki. Hoş geldiniz. Evet, Almanya'dan beyaz araçta Almanya'dan gelen vatandaşlarımız. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Nasıl geçti yolculuk? Haydi bakalım. Yolunuz açık olsun. Evet değerli izleyicilerimiz, Almanya gerçekten uzun bir yol. Almanya yoğunlukta çok sayıda vatandaşımızın yaşadığı yer olduğu için bu noktaya vatandaşlarımız akın akın. Evet, şu anda görüyorsunuz vatandaşlarımız girmeye devam ediyorlar Türkiye'ye. Turnikelerdeki yoğunluğu da görüyorsunuz değerli izleyicilerim. Kameraman arkadaşım gösteriyor turnikelerdeki yoğunluğu. Evet, Almanya akın akın Almanya Türkiye'ye akıyor. Evet, Belçika'dan gelen vatandaşlarımız var. Evet, onlar da tabii ki büyük mutluluk yaşıyor. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sizlere sormalı.
Yorgun.
Yorgun musunuz? Nasıl geçti?
Yıkık.
Sırbistan hariç, yani Bulgaristan yok, Sırbistan'dan çıkış Bulgaristan'a giriş hariç hey, her şey çok iyiydi.
Kaç saat sürdü?
Biraz fazla sürdü, biraz fazla sürdü.
Tam kırk saattir yoldayız.
Oo maşallah.
Niye o da Almanya'daki trafikten bir de Avusturya'daki trafikten dolayı çok yoğundu.
Yani İnşaattan dolayı evet.
Belçika'dan geliyoruz. Mecbur Frankfurt üzeri geldik. O da çok yoğun olduğu için.
Peki e, gümrüklerdeki kontrol nasıl? Bu korona ile ilgili test vesaire.
Hiçbir şey yok. Hiç kimse kimseye bir şey sormuyor.
Transit.
Selam veren bile yok. Sadece pasaportu istiyor, alıyor geri.
Para veriyor musunuz?
Yok hayır.
Para sadece otoban parası, otoban parası
Vinyete veriyorsunuz.
Evet vinyet.
verdik biz.
Vinyete verdik evet.
Selam da yok.
Başka da bir şey yok. Ya selam derken Sırplar değil mi? Merhaba diyorlar, hoş geldiniz. Hı. Türkçe hoş geldiniz diyorlar. Kaç kişi diye soruyor sadece, o kadar başka.
O kadar. <laughs> Peki nereye inşallah?
İnşallah Allah nasip ederse Ankara'ya.
Ankara'ya.
Yakınsın. sekiz dokuz saatim var.
Ama işte bir gözlerime baksana, uykusuzluktan hepimiz perişan olduk.
Aman acele etmeyin abi.
Yo yo zaten Sırp'ta çektik ama Sırp'ı çok beğendim bu sefer.
Geldiniz. Hmm.
Yani security anlamında polis her yere şey atmıştı, devriye atmıştı. Küçük ceplere bile.
Yani o güvenlik sorunundan dolayı hırsızlıklar ve gaspa karşı değil mi?
Evet güvenlikten.
Aynen büyük yani büyük şeylerden, petrolden hariç bir de küçük cepler oluyor böyle. Ceplerde polis sabaha kadar bekledi, biz sabaha kadar yattık yani.
Peki e, eskiye göre kıyasladığında abi e, daha mı iyi?
Ya ben iki bin on dokuzda gelmiştim bir kere yine.
Biz çok eski değiliz yani yollarda.
Ben hayat, ama iki kere geldim. Yani bu senenin bu trafiği neydi ben onu anlamadım. Yani yol çalışmalarındaki
Geçen yıldan dolayı pandemi nedeniyle insanlar gelemedi ya.
Aynen olabilir.
Şu anda geçen yıla göre yüzde elli artış var.
ya yoğunluk hariç bir de şey trafik sanki dersin özellikle bu tarihe denk getiriyorlarmış gibi Almanya, Avusturya hepsi aynı tarihte şeye başlıyor inşallah değil mi? Her sene aynı yani.
Yol çalışması çoktu evet.
Peki çok teşekkür ediyorum.
Biz
Biz teşekkür ederiz. İyi
Yolunuz açık
teşekkür ederiz.
günler.
olsun.
Sağ olun.
Sağ olun. Kolay gelsin.
Allah'a emanet olun. Hadi sağ olun. Hoşça kalın. Evet değerli izleyicilerimiz, vatandaşlarımız Türkiye'ye gelmeye devam ediyor. Onların duygularını bu ekrandan sizlere aktarıyoruz. Kameraman arkadaşım Süleyman Ayverdi çok yorulduğunu söylüyor ama maalesef emek vermeden hiçbir şey olmuyor. Kendisi güneşte yandığını söylüyor. Ben de güneşte yandım. Gerçi benim tenim biraz ona göre daha e, koyu. Doğuştan yandım ben ama o doğuştan yanmadı. Kendisi Sinoplu.
elli yedi plakalı Sinoplu ama biz ya malum ben ülkemizin doğu bölgesinde, biz zaten doğuştan yandığımız için değerli izleyicilerimiz güneşle hani öyle çok fazla bir sıkıntı yaşamıyoruz. Evet, şu anda kameraman arkadaşım Kapıkule'deki girişleri size aktarıyor. Girişlere baktığımızda yine Avusturya plakalı araçların bu dakikalarda arttığını gözlemliyoruz. Evet, bakalım gelen araç nereden, hangi ülkeden gelecekler? Onu hemen duygularını da sizlerle paylaşacağız. Değerli, değerli izleyicilerimiz, burada gümrüklerde vatandaşlarımızın bekleme süresi yaklaşık Türkiye gümrüğünde iki tane kontrol noktası var. Toplam bir buçuk dakika ya da iki dakika kadar sürüyor. Ee, vatandaşlarımız bazen tek tük vatandaşlarımızın araçlarının bagajlarına bakıyorlar Türkiye tarafında ama çok nadir. Yani beş yüz araç geçerse belki bir tanesine bakıyorlar gördüğüm kadarıyla. Onun haricinde Avrupa'dan gelen vatandaşlarımıza herhangi bir arama ya da e, sorgu pek yok. Pasaportlarını, diğer evraklarını gösterenler geçiyorlar. Evet. Şimdi bir vatandaşımız daha Türkiye'ye, vatandaşlarımız Almanya plakalı vatandaşlarımız. Bunun yanı sıra değerli izleyici Makedonya, evet, Makedonya, Kuzey Makedonya'dan Hollanda plakalı araçlar ve gelenleri şimdi görüyoruz. Avusturya'dan gelen vatandaşlarımız var. Bakalım. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Nasıl geçti? Hoşça kalın. Evet değerli izleyicilerimiz, vatandaşlarımızın tabii duyguları güzel. Bu atmosferde bu Türkiye'ye girdikleri için mutlular. Onların duygularını bu ekrandan sizlere aktarıyoruz. Evet, gelen araçta Almanya plakalı araç vatandaşlarımız çok var arkadaşlar. Geçen yıla göre yüzde elli oranında bir trafiğin olduğunu söyleyebiliriz ve daha da önümüzdeki günlerde bu artacak, artmaya devam edecek. Evet, Almanya plakalılar bu, bu dakikalarda çoğaldı. Fransa var. Fransa'nın yanı sıra e, değerli izleyicilerimiz gördüğüm kadarıyla Almanya ve şu anda girecek olan araç da Hollanda plakalı bir araç. Evet arkadaşlar, yoğunluk bekleme noktasında da artmaya devam etti. Hollanda plakalı evet araç şu anda Türkiye'ye giriş yaptı. Hemen arkasında Bulgar plakalı bir. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çek bizi çek.
Evet, Bulgaristanlılar belli şiveden. Evet, onlar da ülkemize hoş geldiler. Hoş geldiler. Trakyalıların dediği gibi üç beş. Onlar da hoş geldiler. Evet, bakalım bir vatandaşımızın, birkaç vatandaşımızın daha fikirlerini sizler için alacağız. Bakalım son durumları nedir? Nasıl geçti yolculuk?
Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Sevinçliyiz.
Sevinçlisiniz. Nasıl geçti?
Ç- Zordu ama geldik sonuçta memleketimize.
Nasıl, yoğunluk var mı?
Vardı. Hele Bulgaristan.
Nerede?
Bulgaristan'da.
Bulgaristan. Türkiye tarafı nasıl?
Türkiye tarafı süper.
Süper.
Yani.
Nereye geçiyor gidiyorsunuz inşallah?
Adana.
Adana sıfır bir.
Ya aynen.
bin kilometre daha var.
Var bin yüz, bin yüz seksen üç var tam olarak.
Aman dikkatli gidin. Ama Türkiye'ye girince yorgunluk gidiyor gibi.
Evet. Rahatlıyoruz sonuçta.
Peki. Çok teşekkür ederim. Hayırlı yolculuk.
Sağ olun.
Allah'a emanet olun.
Size.
Görüşürüz. Hadi hoşça kalın çocuklar.
Hadi görüşürüz.
Bay bay. Evet değerli izleyicilerimiz, vatandaşlarımızın duyguları böyle. Yorgunluk var tabii, kolay değil yani bir buçuk gün boyunca vatandaşlarımız direksiyon sallıyorlar, buraya geliyorlar. Bu vatandaşlarımızın bu geliş noktası tabii artık sevince dönüştüğü nokta diyebiliriz. Evet, Fransa plakalılar çoğalmaya başladı. Evet, Emre.